Şimdi bu tarafı boyanmış. Bakın. Şura beyaz. Önceki boyası. Bu gri. Gri almış Mehmet. Al, gri al dedim ben. Beyaz kirleniver dedim. Şimdi altını da boyamış. Kasamızın. Şöyle. Kolay gelsin Mehmet Efendi.
Sağ olasın Kader Hanım. Günaydın.
Günaydınlar, günaydınlar. Değerli takipçilerimize de, bacılarımıza, kardeşlerimize günaydınlar, hayırlı günler diliyoruz. Mehmet Kader Alparslan'ın doğal köy hayatına, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ya sen de gal ya, de Kader ya.
Başka bir konu üzerine Mehmet de deve gal diyor da, şey diyeceğim. Mehmet devam etsin, ediyor zaten boyamasına. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum canlar.
Değil mi, değil mi?
Remorkumuzu, kasamızı Mehmet Efendi boyuyor. Boyuyor.
Düz, düz olsa rahat olacak. Şey olduğundan, oraya oraya sokuntulu olduğundan bayağı uğraştırıyor sana.
Şöyle görelim.
Kat daha olacak bu.
Şöyle yakından görelim. Bakın. Böyle. Bayağı muhteşem, güzel olmuş. Boyanmış.
Birkaç daha çekecek de.
En son halinde sonra gösteririm sizlere canlar. Videomuz devam ediyor.
Şuna baksana sen, girmiyor. Şey yerle. Şuna mesela.
Uuu. Mehmet Efendi. Sen neymişsin be abi? Süper. Beğeniler gelsin. Tam remork olmuş Mehmet. Bu ne güzel olmuş böyle. Uuu, son hali. Evet canlar, görüyorsunuz değil mi? İşte boya budur. Şöyle yakın çekeyim. Süper. Mehmet çekilir misin? Şöyle geçelim. Ha. Geçelim abi, geçelim. Bezinin içini silmiş remorkun. Mehmet Efendi, Mehmet Efendi. Gerçekten arkadaşlar kamerada pek, kamerada da güzel görünüyor ama yakından var ya enfes. Çok güzel. Yok böyle bir şey ya. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Kanalımıza destek için abone olunuz, beğeni yapınız. Videolarımızın devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza destek olunuz canlar. Efendim Mehmet? Hayır hayır. Ben şimdi yatağımızı düzeltiyorum. Mehmet'le de düzelttik şöyle şimdi. Perdemizi de taktık ama e, kornejin, kornej diyorum ya işte siz anladınız. Şöyle bir ışık yakayım da. E, şu ara kısımda açıklık var. Bu yana gelen çıkıyor. Gelen çıkıyor. Bu yana gelmezse iyi. Şöyle yani perdemizi de taktık kocamanca. Böyle yatağımızı da düzelttik.
Taktım.
Evet, Mehmet yine muslukla uğraşıyor. Muslukları tamir etmeye çalışıyor. Hah, şunu alalım şuradan da. Muslukları tamir ediyor Mehmet Efendi.
Bir dakika ben.
Mehmet Efendi beni solladı arkadaşlar. Koşuyorduk beraber. Yürüyüşe çıktık yani. Spor. Spor zamanı. Sütçü, köyün sütçüsü. Geçen de amanın Mehmet nasıl tutacağım ben? Bilmiyorum ki. Aman ne? Aman. Kamera da sallanıyor. Kapatayım Mehmet'i, yakalayayım ben. Mehmet'i yakalayayım. Geçtim. <laughs> Ha öyle gülersin. Geçtim. Yaşasın. Bakın gari Mehmet Ağa'ya. Ah! Nefesim kabardı.
Şov yapma, şov yapma. Şov yapma bize. Gene geçti. Yine ekmek aldık. Bir tane de marul aldık. Şu marullarımız büyüsün de artık şu yeşilliklerden bir kurtulam ya. Yani yeşillik kendim yetiştireyim artık ya. Canım gidiyor alırken. Üf. Tavukla bir de bir cez desen durdurmuyordu. Hemen atlayıveriyorlar. İnşallah bir an önce büyüteceğiz bu marulları, değil mi Mehmet? İnşallah. İnşallah, inşallah, maşallah. Ekmeğimizi de aldık. Bu arada bazlamam bitti arkadaşlar. Bir hafta gitti tam. Bir hafta yedik. Yenice bitti gali. Buradan mı dönelim? Eski iş yerimizden. Bakın. Burası bizim eski iş yerimizde canlar. Daha önce de bahsetmiştim. Dört sene burada kaldık işte. İlk buraya geldik. Burayı internetten buldum Mehmet. İyi gali kader, iyi gali. Gördünüz değil mi canlarım? Mehmet'e bir tuttum. Bak dur dur, evimizi göstereceğim belki kaldığımız bir dakika. Yakınlaştırır mısın Mehmet kamerayı? Yakınlaştır. Hah. Canlarım gördünüz mü? Hah. Orada dört yıl kaldık biz. Ve şimdi tamam uzaklaştırabilirsin. Orası. Kıyından geçeceğiz, gideceğiz. Bakın yol. Hah. Şimdi canlarım Mehmet söylesin. Bu evlere hep Mehmet bakıyordu. Hem e, güvenliğini sağlıyordu burada kapıdan, hem güvenliğini, hem bahçıvanlığını, havuzunu. Havuza ayrı bakıyordu.
He. Her şey, her şeysi benden sorumluydu.
Havuza ayrı bakıyorduk. Buranın koca köy gibi burası, o kadar büyük ki ta nerelere gidiyor. Koca köy gibi. Toplam kaç daire Mehmet?
Vallahi
Burası altmış, evet altmış e, şöyle çift daire.
altmış mı da böyle şey.
Yani e, buraya, buranın tüm sorumluluğu bizdeydi canlar.
Bu altmışlar çift değil. Hepsi altmış.
Hepsi altmış. Öyle. Öyle. Şurada havuzu var. Buralar yazlık. Arkadaşlar. Evimizin yakınına geldik. Artık evimiz değil. Daha önce de şurada Arife Hanım'la sohbet etmiştik ta başta. Kediler geliyor.
Mehmet sen de bakardın hep buradayken değil mi? Kediler toplandı bizim evin önüne. Buralardayken. Hep bakardık onlara biz de. Burada bir taraftan yeniletiyorlar böyle. Bakın.
Burası.
Cam, balkon camını taktırmışlar.
Burası konsolosun. Şöyle konsolosun.
Konsolos burası.
Burası konsolosun.
Evet. Bahçede konsolosun. Öyle. Bir taraftan yeniletiyorlar evleri. Göçürüp tekrar başka model değiştiriyorlar.
Değil mi?
Öyle.
Bakın bir tane saz gelmiş, şöyle saz dikilmiş. Birisi bir, bir tane saz dikilmiş bak buraya.
He? He.
Yani büyür gider, alı gider oraya.
Aynen değil mi? Hiç iyi olmamış o. Neyse öyle işte. Canlarım ayıp olur diye çekmedim. Bir güzelliği görseydiniz. altı yedi tane Arife Hanım'ın camın önüne döşenmiş kediler. Hani şöyle tutsam ayıp olur. Hani evin önünü çekmek diye çekmedim. Çok güzellerdi. Manzara harikaydı vallahi. Çok güzellerdi. Çok tatlılardı. Kediler. Artık çıktık. Evimize gidiyoruz canlar. Çok yorulduk. Canlarım. Mehmet Efendi açtığımı fark etmedi bile kamerayı. Sporu yaptık geldik. Tıkındık. Kahvaltımızı yaptık.
Spor yaptık, yaptık, keyfimize baktık ha.
Evet. Tıkındık yine kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları da sürmedim abdestliğe.
Ben, ben daha yürüyüş yapamıyorum ama.
Abdestliğe demişim. Abdestliğe. Yani lavaboya bulaşıkları da koyduk geldik. Dedim bir de keyif çay içelim. Keyif çay içelim Mehmet, hadi gidelim bahçeye dedim. Çayımızı aldık geldik buraya bakın. Oh, oh. Çayımızı aldık geldik.
Ay.
Aman bir de damladırın dizime bakalım doldururken.
Hadi yine yürüyüş yapmaya gidelim mi? Tekrar.
Oo.
Bunda Kızılay, Kızılay kadar gidelim.
Hakimeye giden mi yürüye yürüye? Dedi Mehmet de yürüyüp giderken sabah. Hakimeye gidem hadi yürüye yürüye dedi. Kızımıza gidem dedik. Ama çok uzak ya. Nasıl gidem? Yürüye yürüye gidemeyiz, uzak.
Ne, ne ya? Gidersin de geri gelemez.
Yürüyerek gidemeyiz Akşim'e, uzak.
Gidersin de geri gelmesin, gelemezsin, yorulsun sen. <laughs>
Oğlum gil ondan da uzak.
O nade.
He. Oğlum gelinim gil ondan da uzak. Hakimegil'den sonra onunla. Hakimegil beride kalıyor. Oğlum gil biraz daha ilerideler. Ortada Hakimegil kalıyor ama. Biz bu taraftayız. Oğlum gil en sonda, ortada Hakimegil. Sıra sırayız. Sıra sıra.
Çaya bakın çaya. Çaya bakın.
Tavşan kanı. Gelin buyurun içelim.
Oo, inşallah inşallah gelin buyurun içelim şuralarda ya. Şöyle yeşillikler içinde ya.
Kader demiyor ya. Ben, ben diyeyim.
He ya ben kafam dalı veriyor dalı veriyor. Kusura bakma. Gerçekten Mehmet'in aklına geliyor bak.
Herkesi bekleriz. Yolunuz düşerse her zaman kapımız açık arkadaşlar.
Şu güzelliklere.
Buyurun gelin. Hep beraber çay, kahvaltı, yemek ne bulduğumuzsa he, yeriz.
Açık büfe.
Ne olacak?
Vallahi her şey değil mi? Şurada bükmeler, gözlemeler, katmerler yapamın. Şuraya masaya sıralayamın. Açık büfe olsun ya. Gerçekten ha.
Her zaman vallahi kapımız açık.
Yiyem içemin. Bakın mevsim şu anda iyi gidiyor. Şöyle güzel geçiyor, güzel gidiyor. Ee, burada kar yağmıyor. <laughs> Yağmur hep. Se Serala'da görünüyor Mehmet bizim. Önce damıydı, inek damıydı. Sonra tavuklar vardı. En son bitti, seraya çevirdik galiba amcanlar. <laughs> Seraya çevirdik. Bu videomda pek e, iş yapmadım canlarım ya, biliyorsunuz. Bu video keyif videosu oldu. Spor videosu, keyif videosu oldu gerçekten. Çünkü e, Mehmet şimdi yine bahçe belledi, çekmedim. Bazı işler yaptı Mehmet de ben çekmedim. Sarımsak falan şey edeceğiz, dikeceğiz. Bir şeyler yapıyoruz da çekmedim ya. Bugün böyle oldu. Bugün keyif videosu oldu. Bu da. <laughs> Bir de gofret kettim. Boğazım hiç durmuyor anam benim.
Sen ye, ben yemeyeceğim.
Değil mi Mehmet? Mehmet öyle der. Boğazın hiç durmuyor ki senin der. Ecrinim de öyle kuzum. Ecrinim. Ecrinim de öyle tatlı kuzum.
Ne güzel şekersiz şekersiz gidiyor bak. Alıştı galiba vücut.
Sakızı seve. O geldi aklıma benim şimdi. Torunum geldi. Sakızı seve, kırıntıları seve böyle benim kuzum. Alırım ona ben. Her şeyle alırım kuzucuğuma.
Sen spor mu yaptın? Yoksa diyet mi yapıyorsun?
Diyet mi yaptın?
Ben anlayamadım ki hiçbir şey. Daha yenice kahvaltıdan kalktım dedi.
Aynen.
E,
Ya çayın yanında bir canım çekti ne bileyim ben. Gördüydüm hadi dedim şundan da getireyim.
yani çekecek onu buldum. Tatlıyı.
Ne yapayım ya? Aynen bu bile dişimi mahvediyor benim. Ben bir diş doktoruna görünmem lazım ya. Bu tatlıyı görünce.
Ya.
Tatlı deyince dişlenme dişlem neden kuduruyor? Ben anlamadım.
Şimdi bak be, sen yerken bir şey yok. Yedikten sonra dişim sızladı. Yürürken şey oluyor, ondan sonra bacağım ağrıdı. Ne bu ya?
Ayak ağrılam biraz hafifledi ama yine de ağrı var. Yine de var.
Bir gün e, sağ ayağım ağrıyor diye, diye, diyor mesela.
Hmm.
Bir gün sola şey geçireceğin o şeyi ba bağladığı aya, mesela ayağını bağlıyor bazı. Geçireceğin o yanına hangi ayağın ağrıyor? Şu ayağım. O zaman meydana çıkacağım.
Canlarım. Ebem rahmetli aklıma gittin Mehmet ya. Elif ebem bağladı ayağını. Şu kısım.
Ne du galiba ağzıma değil. Allah'ım ya.
<laughs> Kusura bakma. Ayağımı dizine koydum Mehmet'in şuraya. Şöyle şu var ya. Şura ha. Şura altına geçiviyormuş ebem rahmetlinin. Şura altına geçiviyormuş. Burayı buraya bağlıyordu. Şurayı şuraya bağladı.
E baba niye bu an doktora götürmüyormuş?
Altına geçmesin diye.
Hiç du du duymadım da.
Kırıkçı çıkıkçılara götürdüler o zamanlar.
Hiç hiç duy bak e, otuz sene oldum doğru dürüst doktora götürdüğünü duydum mu?
He.
Duymadım.
Ya işte evvelini bileyim ben.
Hemen ne güzel mallarının mülklerine
Orayı aynı tarif ettiğim yere ayağını bağlıyor ebem.
ne güzel mal ma, mallarının mülklerini de vermiş adamlar.
Altına geçivermesin diye anneannem.
O, o, o durumda. Bu ana.
Yani işte çok iyiydi benim anneannem. Çok iyiydi. Kabirler nur olsun.
Bana da
Hep bütün ölmüşlerimizin kabirleri nur olsun.
amin.
Canlarım, geçmiş cumamız mübarek olsun.
Aynen cuma günü mübarek olsun.
Biz her zaman diyorsun akşam atıyoruz ya videomuzu. Olsun, geçmiş cumamız mübarek olsun inşallah.
Amin.
Allah'ım.
Bana da tuz kavuruverdiydiler ha. Kavam ağrıyor diye mühim de.
He evveli öyle bir şey vardı ya.
Bana da tuz kavuruverdi.
Dizine yatardık. Şöyle şu baş parmağıyla şöyle şöyle yapardı. Hani masaj yapardı buraya. O avcuna tuz koyardı. O tuzu böyle her tarafına süre okuyu verirdi. Üç kulhü bir elham. Öyle tuz kavurma deriz ona da.
Bir gün
Senin ebenin, eben rahmetli şey yapardı.
o püskürme yapardı, püskürme.
O püskürme yapardı. Şöyle avlum avlum sedef hastalığı yalım o.
He öyle bir şeydi.
He. Ona, ona da Mehmet'in babaannesi
He, bana el verdi o.
yapar, onu yapardı o da.
He, bana el verdi o zamanlar bir de şey e, mesela e, Temiroğlu Temiroğlu'du.
He. Ocakmış o. Öyle bir şeyler.
Temir'e mesela oldu e, tuzuna baraba şey derdik. Püskürme derlerdi. O şey başka bir şey oldu. Onu da haşhaşla.
Hmm. Şey yapıyor, e, ağzına haşhaşı koyuyor, çiğniyor, çiğniyor biraz, tükürüyor oraya. Ama e, şey hastalık tam şöyle yuvarlak bir şey. E, kızıl kızıl ortası böyle yara açmış gibi değil mi?
Evet.
Yara açmış gibi oraya yapardı böyle. Ağzındaki haşhaşı tükürürdü buraya.
Oku, okurdu.
Yaraya.
Ondan sonra ekser cuma günleri mi ne oldu?
He.
Cuma günü mü? Perşembe günleri mi keserdi?
Ha işte mübarek günlerde okuyuverdi. Mehmet'in babaannesi de onu yapardı.
Ee, benim anneannem de o şekilde yapardı. Tuz kavurur. Ee, ya vücut kırgınlığına o da.
He, o
Yani vücutun kırgın ağrıyorsa bütün vücutun öyle bir şey yapardı. Bir de esnerdi vere galiba. Aha senin ağrın bana geçti diye galiba böyle esnerdi vere.
ocağıymış bizimkiler de o, o şekilde ocağıymış.
Evvel büyüklerimiz değil mi?
He, a, a, anam yapardı.
Öyle derler.
A, mesela anam da yapmaya başladı. Sonra ben de, ben de yapmaya başladım.
Hı. Aynen aynen. Allah'ım rahmet eylesin. Kabirler cennet olsun.
Aynen aynen.
Bütün ölmüşlerimizin.
Kabul
Mehmet'le biz hep anışırız büyüklerimizi böyle bir de. Anışılma mı? Anılma mı ya? Onlar unutulur mu?
Onlar sayesinde biz de varız.
Evin direği onlar büyüklerimiz.
Onlar sayesinde biz de varız. Onlar, onlar içerisinde.
Bizim evlendiğimizde ay sekiz dakika oldu. Ee, on, önceden de çektik, videomuz devam ediyor. on yedi, on yedi dakika oldu neredeyse. Bir de aldıramam diye şey diyorum. Telefonda sıkıntı oluyor ya.
Ee,
Bizim evlendiğimizde e, Mehmet'in babaannesi, dedesi sağıdı. Rahmetli. İki tane kayınlam vardı her zaman diyorum ya.
şu anda şu anda yirmi sekiz sene oldu öyle. yirmi sekiz yirmi dokuz sene.
Görümcem evdeydi, kayınlam, iki kayınlarım, görümcem, dedem, ebem. Ya ne kadar güzel mutluyduk ya. Gerçekten beraberken daha mutluyduk. Her gün sabahları kayınvalidem e, ocak başına otururdu. E, hemen böyle çırpılanan bir de odun yakardı. Yani e, hataşlı şeyde mesela bak. Yani şimdi tüpe hemen konduru veriyorsun. Ne kadar zorluklanan yapıyor kadın değil mi?
İşte kızartma yapardı. Ondan sonra çorba pişirdi.
He. Tarhana çorbası pişirirdi. Senin ses geliyor mu acaba? Çok uzaksın ya, bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Yani kızartma yapardı. Patates kızartması. Ondan sonra tarhana yapardı. Şey yapardı. Belki ne?
Sofrayı doldururduk.
Aynen aynen.
Yiyecek boldu Allah var. Hep yiyecek boludu. Yani tatlıca yer içerdik. Çok da mutluyduk ya. Gerçekten çok da mutluyduk.
Şimdi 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 zor.
Ya.
Ee,
Öyle. Ne zorluklar vardı ama hiç zor gelmiyordu demek ki insana hana. O çalan çırpıyı ocağın kıyına hemen bir gün önceden ayarla yığasın. Ee, sabahları da öyle kalka o şekilde işleri yaparsın. E, bulaşık makinesi bile yok.
Ondan sonra no
Her gün elde yıkıyorsun. Her gün elde yıkıyorsun.
no no nohut yolmasına giderdik.
Nohut yolmasına giderdik.
Bir de şöyle kapış kapışa giderdik.
Bizim orada nohut yolma var.
Böyle yarışırdık. Haşhaş mesela haşhaş kozalarına giderdik.
Haşhaş kırılıdı.
Kırmaya.
Haşhaş, haşhaş oluyor işte orada. Uşak'ta. Banaz'da. Böyle canlarım, eskiler gerçekten güzeldi ama çok güzeldi eskiler ya. Eskiler güzeldi. Güzeldi.
Biz de
Ha, Mehmet Efendi'nin telefon geldi. Kim o? Kim o Mehmet Efendi? Sustur kal şu telefonunu.
hmm,
Mehmet Efendi telefonum çaldı.
Ya arkadaş aradı. Son, sonra konuşalım dedik. Kapı, kapı şey.
Ama müzik geçti buraya. Şey olur mu acaba Esra?
Yok hemen kısa geçti ya.
Kısa. <laughs>
E, ka kapatıvereydin Kader. Neden? <laughs> Allah Allah.
Müzik geldi, inşallah telif yemeyiz.
Ya tamam da
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm.
e, tamam e, ondan telif yiyorsam yiyin.
Aynen öyle ya. Bak bayrağımız da aramızda Mehmet, görüyor musun? Ne güzel geçiyor, dalgalanıyor ya.
Ee, hayır.
Canını sevdiğim bakın.
Türkiye parçasından telif yiyeceksem yiyin.
Aynen öyle. Bak hep dalgalanışı ne güzel aramızda görünüyor ya.
Öyle çalakana kapatıversin. He, hayır çal, şey derse kapatıversin.
Canını sevdiğimin. Evet canlarım. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sen kendine neden dem, demli koyuyorsun da bana demli koyuyorsun?
Kafa daldı. <laughs>
He? Bir böyle bu dünyayı yollamak istiyorsun beni.
Hay Allah korusun Mehmet Efendi. Kafa daldı.
E ben demsiz içiyorum.
Ha, açık oldu. Bakın Mehmet Efendi'ye doldurduğumu gördünüz mü?
Ben
Açık.
ulan yarım bardak dem.
Kapanışa geçtik. Kal dur uzattık iyice.
O değil, yarım bardak demi bana koyuyor.
Sıkıldı canlarımız, sıkıldı bizden.
Ondan sonra zaten hastayım diyor. İyice
Sıkıldılar bak.
e, o zaman sıkılırsa o zaman kapatırsın Kader.
Onları sıkmayalım.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, kanalımızda kalın.
Kanalımızda kalın.
Arkadaşlar çevre çevredeki arkadaşlarınıza, dostlarınıza, eşleriniz, dostlarınıza, tamam mı?
Videomuzu, kanalımızı tanıtmayı, önermeyi unutmayın.
Tanıtmayı ihmal etmeyin, unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın.
Kap <laughs>
Kapat. <laughs> E, kapatsan sen.
Mehmet kapanmadı ya. <laughs> Kapatacağım şimdi. Hoşça kalın.